15 Ekim 2022'de kaybettik sevgili Billur'u.
Aynen, aynen.
O günden bugüne yasın devam mı ediyor?
Yas süresi hani 6 aydan fazla sürerse bir patolojik problem olur gibi bir anlatımlar oluyor. En iyi arkadaşını, hem hayat arkadaşını, hem aşkını, hem iş arkadaşını, hem bir sürü şeyini aynı anda gitmiş gibi oluyor.
Aslında her şey bir anda elinden kayıp gidiyor.
Orada tek başına içsel olarak kaldığında tabii hayat biraz daha farklı akıyor.
Peki yaşadığın evin yıkılması, o anılarınız da yıkılıyor ya orada.
Tabii, doğru.
Bütün biriktirdiğiniz. Ne hissettin?
Öyle. Onun sıcaklığını hala tutuyorum. Dünyanın gelip geçici olduğuyla alakalı hani çok artık içsel bir bilgi geliyor insana. Bir gün dedim işte sen benim aşkımdın, şimdi aşk oldun. Sürekli seninle birlikte geliyor, yaşıyor, devam ediyor. Madem bu kadar seviyorsun, niye mezarını yaptırmıyorsun denilebiliyor.
Evet.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.
Bugün çok sevdiğim, çok iyi bir isim konuğumuz Buğra Bahadırlı. Uzun zamandır da görüşemiyorduk. Bugüne kısmetmiş. Hoş geldin sevgili Buğra.
Hoş bulduk, iyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Nasılsın? Seni görünce daha iyi oldu. Ne iyi ettin de geldin. İyi ki geldin.
İyi, hoş bulduk vallahi, burada olmaktan çok mutluyum. Sağ olasın. En son röportajımı seninle yapmıştım.
Evet.
Sonra biraz daha kendi kanalım haricinde biraz kapanma sürecindeyim. Dur bakalım inşallah.
Finali benle yaptın. Startı yine benimle verdin.
Hadi yapalım.
Dilerim işler açılır. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Nasılsın? Her şey yolunda mı? Nasıl bir dönemindesin?
İyiyim aslında baktığında. Yani hani sonuç olarak kendim hiçbir zaman kötü tarafa almak istemedim.
Evet.
Çünkü yani bu işin drama tabii ki yani acı çekiyorsun. İçsel dünyan çok farklı oluyor. Bir de başka programlarda da anlatmıştım hikayeyi. Billur'daki vefat sürecinden bahsettiğin için hani izleyicilerimiz bilmeyebilir.
Evet.
O yüzden altı şey yapmak istedim, anlatmak istedim. Şöyle söyleyeyim. Hem en iyi arkadaşını, hem hayat arkadaşını, hem aşkını, hem iş arkadaşını, hem bir sürü şeyini aynı anda gitmiş gibi oluyor.
Aslında her şey bir anda elinden kayıp gidiyor. Her şeyken böyle hiçlik duygusu.
Aynen. Şimdi boşluğa düşmek haricinde nasıl söyleyeyim sana? Yani şimdi o kadar güzel hani anlaştığımız ve bir simbiyotik bir tarafımız vardı ki hani düşünce olarak çok iyi uyumlanıyorduk. Bir kere en iyi arkadaşımdı. Kendimi çok iyi anlatabiliyordum. Çok, daha doğrusu hayatımda kurduğum ilişkilerim içinde, hani buna belki de ailem de dahil, kendimi genişlettiğim, büyüttüğüm, kendim olabilme fırsatını bulduğum bir ilişkiydi o benim için. Dolayısıyla şimdi oradaki özgürlük, mutluluk ve aynı zamandaki kendimi bulma serüveninden çıkınca hali hazırda, orada tek başına içsel olarak kaldığında tabii hayat biraz daha farklı akıyor. Yani bir örnek vermiştim programda. Yani iki motorlu bir teknede hareket ederken teknenin motorlarından bir tanesinin susması gibi. Dolayısıyla tabii ki bu hayattaki yaşattığımız, yarattığımız ortak hayattaki bir sürü işlerden de tabii halihazırda mesai olarak bir üzerime kalması anlamına geliyor. Hem ev hayatı hem iş hayatı olsun hem kendi yaşam sürecimde tekrardan bir aslında yapılanma sürecindeyim. Dolayısıyla en büyük boşluğu hissettiğim yer zaten orası. Yoksa hani sevgi ve aşk konusunda orada benim bakışım biraz daha yüksek bir yerden olduğu için hep kabulüm her zaman içimde, her zaman hissediyorum. Oradaki bağ çok farklı bir bağ fakat tekrardan benim kendi hayat içsel ritmimde tekrardan ritim tutturmam ve devam ettirmem bir süreç alıyor. Alıyor yani ve ben hani şey tarafından da çok ilgileniyorum. Şimdi daha çok psikoloji tarafına da bakıyorum. Ruhsal taraftan da olayları incelemeyi, değerlendirmeyi seviyorum.
Hı hı.
Hatta kendimi çok incelerim süreç zarfında. Derim ki yani neyin içinden geçiyorum, ne yapıyorum? Çünkü belki orada kendim çıkarttığım anlamları insanlara da anlatıp paylaşmak da istiyorum bir yandan. Dolayısıyla hani süreci yaşarken de sürekli kendimi gözlemliyorum açıkçası baktığın zaman. Şimdi bu gözlem süreci içerisinde şöyle bir şey düşünüyorum. Bence yas süreleri insanların yaşadığı ilişkiler ve durumlara göre çok çeşitlilik arz ediyor. Psikologlar genelde hani ilişki süresi bölü 2'dir diyor. Gerçi biz hani sürenin yarısına baktığın zaman hala o süreci tamamlamadım ama yas süreci içerisinden geçerken insan gerçekten hayata dönecek ve içsel ritmini yakalayacak sürece gelmesi bence öyle çok kısa sürede hani çözülen şeyler olmuyor.
Evet.
6 aylık sürede hani eğer depresyondan ya da örnek veriyorum şöyle anlatımlar oluyor. Tabii herkes için söylemiyorum. Yas süresi hani 6 aydan fazla sürerse bir patolojik problem olur gibi bir anlatımlar oluyor. Fakat şunu gördüm.
Hı hı.
Tabii ki 6 ay boyunca hani dramda olup kendini eve kapatmaktan bahsetmiyorum ama içsel ritmi yakalayıp hayata tekrardan dönme ritmi bence biraz daha uzun sürüyor.
15 Ekim 2022'de kaybettik sevgili Billur'u.
Aynen, aynen.
O günden bugüne yasın devam mı ediyor? Hani farklı yaşıyorum dedin. Ne değişti bir de o günden bugüne hayatında?
Ne değişti? <laughs> Çok kedi yaz bence daha ritmimi daha yeni yakalamaya başlıyorum doğruya doğru.
Önce ilk soru, yas devam ediyor mu? Dedin ya uzun sürüyor.
Hani benim açıkçası hani çünkü taşındım, oturduğumuz ev hatırlıyorsan yıkıldı, bir taşındım.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar <laughs> yeni taşındığım evde kentsel dönüşüme girdi, bir daha taşındım.
Bir daha.
İki kere taşınma süresi tabii biraz daha mesela oralarda biraz yıpratıcı oluyor.
Yıpratıcı oldu.
Çünkü tekrardan her seferinde hayatı hani kurup bir yandan hani ritme girmek istiyorsun. Oralar biraz yıpratıyor.
Peki yaşadığın evin yıkılması, o anılarınız da yıkılıyor ya orada.
Tabii, doğru.
Bütün biriktirdiğiniz. Ne hissettin? Çok üzülmüşsündür değil mi?
Ya tabii ki üzücü. Yani sonuç olarak şöyle bir şey var. Şimdi 14 yıl bir arada geçirmiş olan bir şey var.
Ve sıcacık bir yuvaydı, ben gördüm. Çok güzeldi.
Tabii çok güzeldir. Öyle öyle. Onun sıcaklığını hala tutuyorum. O başka bir şey. Kedilerimizle birlikte hani yaşıyorum.
Sen de mi kedileri Billur'un aile?
Tabii ki yani benim en hoşuma gitmeyen soru zaten kediler ne oluyor sorusu. Diyorum ki insan evladını verir mi yani hani Billur'un kedisi, Billur'un kedisi değil ki onlar bizim kedimizdi.
Ben de.
Yani hani Dolayısıyla bir tanesi vefat etti ama.
Evet.
Geçen 20 yaşındaydı. 20 yaşında da vefat edince şimdi bir şey diyemem artık yaşlılıktan.
Hı hı.
Fakat o ölüm tabii bazı şeyleri tekrardan, başka ölümleri de hatırlatıyor. Oradaki süreçler tabii ya içsel olarak gerçekten şey oluyorsun. Bir dinginlik geliyor. Biraz hani ben dünyevi çok hırslara takılan bir insan olmamaya mümkün olduğu kadar özen gösterdim.
Hı hı hı.
Özellikle bir yaştan sonra. Fakat gerçekten şeye giriyorsun. Dünyanın gelip geçici olduğuyla alakalı hani çok artık içsel bir bilgi geliyor insana ve o sırada aslında hani egosal rekabetlere girip bir şeyi tutmak, koparmak, istemek haricinde daha paylaşımcı, daha uyumlanan, daha sevgi boyutunda bir yerde oluyorsun. En azından kendim için öyle söyleyeyim. Çünkü tabii ki ölümden sonra 5 aşama var. Hani insanın kaybı yaşadıktan sonra bunlardan bir tanesi de öfke. Hani kendi kendime sinirli olduğum bir dönem oldu ama hani dışarıya karşı öfkeyi yansıttığımı açıkçası çok düşünmüyorum. Çünkü orada aslında öfkeye giren insanın egosu. Yani ruhsal boyuttan baktığın zaman aslında her şey çok tam ve bütün.
Doğru.
Oralarla ilgili çok konuşabiliriz ama zaten o kaybı daha çok hisseden tarafın bedensel olarak o insana beşer dünyada dokunamaman, ondan beslenememen, sarılamaman, paylaşamaman, konularını anlatamaman, fikir alamaman, destek olmaması, senin ona bir şey katmaman derken şimdi oralarda dünyevi hayatta biraz eksikliğini çok çekiyorsun ama manevi taraftan baktığın zaman aslında sevginin çok evrensel, sürdürülebilir ve sonsuz olduğunu fark ediyorsun ve bu sadece illa hayatındaki kişiye, hayat arkadaşına ya da karına kocana duyduğun bir şey değil. Sevgi gerçekten çok evrensel. Hani Billur'dan en çok öğrendiğim şey hayvana da çiçeğe de sonra da insanlara karşı hani herkesin senin bir yansıman, bir parçan olduğunu fark edip sevgiyle yaklaşmayı öğrendikten sonra bence egonun yarattığı acılardan bence kurtulunmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Sevgi gerçekten bence bir sürü şeyin ilacı. Düşündüğüm konu o. Doğruya doğru.
Aslında sen kendini bu düşünce yoluyla şifalandıracak bir adamsın. Ama psikolojik destek de alma ihtiyacı hissettin mi hiç süreçte peki? Büyük bir boşluk çünkü.
Yo, almadım doğruya doğru. Şimdi hem manevi ve ruhsal tarafta özellikle astroloji ilmini kullanarak kendimi gözlemleyip ölçümlediğim bir tarafım var.
O yüzden dedim ya, en iyi şifalandırıcı yine kendin olmuşsundur.
Aynen. Zaten şey çok doğru bir şey. Yani insan zaten şifa kendi içinde. Dışarıdaki insanlar bugün Hipokrat yemin ederken doktorlar bile şifalanmanın aracı olmayı yemin ediyor.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Allah korusun hani kolun kırılsa doktora gittiğinde kolunu iyileştirmiyor. Hani orayı kendi normal olacak, sağlıklı bir şekilde kaynayacak düzeneye getiriliyor. İşte mikrop kapmasın diye belki antibiyotik alıyorsun ama hücrelerin kendi yapılandırıyor.
Hı hı.
Zaten şifa insanın kendi içinden gelen bir şey.
Kesinlikle öyle.
O yüzden ruhsal şifalanma da öyle, psikolojik olarak da öyle. Açıkçası kendimi sürece biraz bırakıp Bir de doğruya doğru şimdi şöyle bir tuhaf bir dönem yaşadım. Genelde insanlar büyürken baktığın zaman hani etrafında annesinden, babasından, çevresinden, ailesinden gördüğü ve öğrendikleri bir sürü şey ve ilişki dinamiklerinden ya da hayatına gelecek herhangi bir olaydan örnek alıyorlar, feyz alıyorlar baktığın zaman. Şimdi ben açıkçası kendi yaşadığım ilişki modelinde bir ilişkiyi etrafımda hiç görmediğim için bir yandan da hani yani bu ritim burada yaşandığı zaman böyle olur. İşte ya da bu sürecin içerisinde şöyle yaşarım diyerekten de çok da fazla bir örnek alacağım ilişki modeli görmediğim için ya mutlaka insanlar yaşamıştır bu konuda kendimi hani ego olarak ayırmıyorum. Fakat dedim ki bunu akıl da alacağım yerde açıkçası tabii ki insan ruhunun gelişmesi konusunda manevi konulardan bahsetmiyorum ama akıl almaktansa kendi süreçlerimi daha net yaşayarak içsel olarak ne yaptığımı hani ne yapmadığımı gözlemlemeye çalıştım ama çok şükür ki şunu fark ettim. Bunu bir sürü insana tavsiye edeceğim. Yaşarken yaptıklarımız, seçimlerimiz ve o ilişkiyi nasıl yaşadığımız o kadar önemli ki. Asıl konu olay yaşarken, hayattayken sahada oluyor. Bu süreçleri yaşarken eğer vicdanen kendine, vicdanen için rahatsa ve elinden gelen birçok şeyi yaptıysan, karşı taraftaki insanlara karşı gönül rızasını aldıysan, beslediysen, büyüttüysen, yani ilişkinin getirdiği sorumlulukları yanına tik atarak eğer başarıyla tamamladıysan, ruhun bir yerden sonra acı çekmiyor. Çünkü vicdanen ve kalben diyorsun ki elimden gelen her şeyi yaptım. Tabii ki her şeyin çok daha iyisi var, çok daha iyi olabilir.
Hı hı.
Bunun için de hayat yaşıyoruz çünkü insan sınırlarını aşmak, genişlemek ve büyümek ister. Dolayısıyla hani bizim çerçevemiz açısından baktığın zaman bence olabilen en doğru şeyi en iyi şekilde yapmaya çalıştığında ve karşı taraftaki karının, kocanın kimse hani rızasını aldığın zaman bence işin acı kısmı da ahlar, vahlar, tühler ve keşkeler de azalıyor diye düşünüyorum. Bu sefer daha manevi bir yerden insanın içine bir kabul geliyor. İnkar ve pazarlık dönemi var kayıptan sonraki psikolojik sonuçlardan. Yani çok da fazla pazarlık sürecine girdiğimi düşünmüyorum. Çünkü kabuldeydim. Çünkü yapacak bir şey yoktu. Anlatabiliyor muyum? Ve hani o kabul durumu insana başka bir huzur getiriyor. Ama tabii yani yeniden tutup hayat ritmi yaratmak aynı şekilde aynı değerlerle birlikte çok yeni bir süreç. Yani onun için de biraz açıkçası şey çok yapmak istemedim süreçte.
Sakattım ve sakat sakat sahaya çıkarak çok koşmak istemedim. O yüzden biraz hani o sakatlığın iyileşmesini açıkçası bekledim. O yüzden çok da fazla koşmadan biraz rölantide geçirdiğim bir dönem oldu ama şimdi tekrardan içsel dinamiğimi yakaladığımı hissediyorum. Çünkü zaten o içine geliyor motivasyon.
Hayat da bir yerde devam ediyor. Nefes alıyoruz.
Tabii ki.
Nefes aldığımız sürece de hayatın gündelik rutinlerine uymamız gerekiyor ve iyi de gördüm seni.
Tabii ki. Tabii ki. Ya daha iyiyim inşallah, daha da iyi olacağım. Bir kere her şeyden önce Billur benim çok daha iyi olmamı isterdi. Yani o konuda şeyi de hissettiğim zaman kendisini de baktığın zaman gerçekten hep iyi olmamı, hep başarılı olmamı ve daha çok en önemlisi mutlu olmamı ister.
Gidebiliyor musun kabrine?
Ben gidiyorum, gidebiliyorum hani.
Hani bazı insanların özü tutmaz ya, hani dayanamaz görmeye o hale.
Ya tabii. Ya yok benim öyle bir sıkıntım yok açıkçası. Yani bir de şöyle bir şey var hani gerçekten yüreğinde kalbinde sürekli taşıyorsun. Yani bu aslında içsel süreçte şeyi daha fazla fark ediyorum. Bir gün dedim işte sen benim aşkımdın, şimdi aşk oldun diye anlattığım bir süreç vardı.
Hı hı.
Artık o senin için her zaman içinde, gönlünde ve senin özünde taşıyacağın bir parça haline geliyor. Dediğim gibi gerçekten sevgiyle gönlünü kalbini açıp bir ruhla bağlantı kurduğun zaman onu zaten yüreğine ve gönlüne alıyorsun. O zaman hani çok nesnel bir yerde aramana gerek kalmıyor. Sürekli seninle birlikte geliyor, yaşıyor, devam ediyor. İşte aynı şekilde örnek veriyorum. Kediler evde çok mutlu. Hani onların da yaşları var. 20, 19, 18 yaşlarında çoğu kız. Onlara altın kızlar diyorum bazılarına. <laughs> Büyük olan gruplara. Ya çok keyifliler. Hani çiçekler iyi. Hani o sonuç olarak o düzen bir şekilde
Billur'dan kalan her şeye çok iyi sahip çıktın anladığım kadarıyla.
de olmak lazım. Çünkü yani değer olan taraf aslında orası yani ve bilgisine de ruhuna da bilgisine de bilişine de yani onların zaten sahip çıkmak lazım.
Evet.
Bunlar gerçek miraslar bunlar zaten.
Kesinlikle. Şimdi beni çok üzmüştü. Belki birazcık medyanın da o basında abartısı vardı orada ama kabri çok bakımsız bir ara yansıdı ya manşetlere.
Hı hı. Hı hı.
Ve hani bu kadar seviyorum diyen adam Buğra mezara gidip bakmadı bile denildi. Gerçi şimdi son halini gördüm ben mezarın, gayet yapılmış ve bakımlı bir halde ama neydi o süreç?
Yani o zaman senle de tabii ki hani o zaman seninle röportaj sağ ol beni aramıştın, teşekkür ediyorum.
Sen de üzüldün, beni konuşmuştuk hatırlıyorum ama evet.
Ya şimdi şöyle bir hikaye var. Orada benim
İşin doğrusunu öğrenmek istemiştim çünkü seni tanıdığım için öyle bir şey yapmayacağını biliyordum.
ya aksine bilinmiyor ki.
Yani bir dal bitkiyi bile çok nazikçe billurdan kalan diye saklayan bir adam hani billurun kendi kabrine öyle bir nezaketsizlik yapmaz diye düşünmüştüm açıkçası.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi orada hoş olmayan taraf şu. Şimdi buradan hani haber çıkarmak ne kadar doğru açıkçası bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü ya vefat olduktan sonra oyun biterdi baktığın zaman.
Magazinel değeriniz olduğu içindir belki.
Tabii oradan ama yani şöyle şimdi burada İşin doğrusunu hani istiyorsan bir daha anlatayım, fark etmez. Bir kere yani şimdi çok doğru, güzel olan tarafı şu. Benimle bu kadar çok özdeşleştiği için madem bu kadar seviyorsun niye mezarını yaptırmıyorsun denilebiliyor.
Evet.
Doğru. Orada iki tane konu var. Bir tanesi, birincisi ben resmi imza yetkim olmadığı için tek başıma hiçbir şeyin sorumluluğunu alamıyorum zaten halihazırda.
Evet, resmi olarak eş değil, hayat arkadaşı.
Bugün ben hastanede bile tedavi sürecinde hani ben yakını refakatçisi olarak bir şey evrak imzalamak zorunda kaldığım zaman imzalayamıyordum. Onun yerine kardeşi gelip imza atıyordu. Şimdi yani biz evliydik ama hani resmi nikahımıza Billur derdi, resmi nikahım hiçbir zaman hani ihtiyacım olmuyor falan filan. Tek ihtiyacımız olan düşündüğün zaman yer açıkçası hani hastanede karar alınma süreçleriydi ama sağ olsun işte kardeşi geldi imza attı.
Sözünü unutma ama bir şey soracağım.
Tabii ki.
O hastanede o zor anlarda düşündün mü? Keşke evli olsaydım ya da burada mı nikah kıysam ulan falan dediğin olmadı mı?
Yok, yok, yok. Yani bizim çünkü hakikaten yani şöyle bir şey var.
Hani çünkü bir şeyler yapman gerekiyor ama yapamıyorsun. Aslında hayat arkadaşısın ama imzan olmadığı için yetkin yok.
Çok komik. Biz zaten deyip yapıyorduk kendi aramızda. Biliyorum bak aşk çocuğuyum senin için imza atamıyorum diye hatta aramızda gülüyorduk bir yandan.
Evet.
Oysa ki bütün hayat sorumluluğunu almışsın, oturtmuşsun işin içerisinde. Orada hiç aklıma gelmedi açıkçası. Yani hani çünkü zaten öyle bir şey düşünmüyorsun. Çünkü medeni kanunun getirdiği bütün kuralların bu arada arkasında olan insanlarız. Şunu insanlar hani yanlış anlamasın, Billur'un kendi belli çıkışları olur hayatta.
Hı hı. Evet.
Hani benim işte iki nikah imzam ihtiyacım yok falan ama bu hukuka ya da nikaha ihtiyaç yok diye anlatmıyor onu. Anlattığı şey yani benim yaşayabilmem için nikah kurallarının ya da evlilik kurallarının getirdiği hukukta da bulunan şeyleri zaten kendi hayat dinamiğinde yaşamaya başlayınca imza atmaya gerek kalmıyor. Zaten hani adı üstünde sözleşme deyip yazdığımız şey nasıl temelinde söz vermek var ya, sözleşme.
Evet.
Yani sözümü verip eğer ben tutuyorsam onu yazmama gerek yok bilincinde aslında insanlara anlatıyordu ve biz bunu gerçekten doğru bir şekilde yaşadık. Hani dolayısıyla sağ olsun hani o konuda da imza konusunda ya da doktorlar gelip konuşurken tabii yani ben bu arada tabii çok ve kardeşi gelip imzalıyordu.
Kardeşi geliyordu.
Yani ben bugün resmi nikahım olmasa bile vefat ettiğinde bir sürü kişiden, devlet yetkililerinden de hani birçok kişilerden zaten yani kocası gibi başsağlığı alıyorum, dileklerini alıyorum.
Ya da aile büyüklerinden de tabii ki fikir alıyor.
Hani şimdi ya bizim için evet ya o hukuksal o bir uyumsuzluk durumumuz var orada. Şimdi oysa ki <laughs> mezarda ekstradan bir de mezar yapılma süreci başlatıldı o sırada.
Hı hı.
Mezar yapılma derken şöyle orayı anlatayım tekrardan. Şimdi orada benim bir resmi nikahım olmadığı için benim kendi başıma gidip karar vererek alma yetkim yok.
Yok.
Şimdi ve orada 4 kişinin naaşı var. Orası bir aile mezarı ve bunun yapılabilmesi için bir zaman geçmesi lazım halihazırda.
Şimdi bir zaman geçiyor ve bu arada gerçekten mezar yapma süreçleri de süreç. Yani gidip izin alıyorsun. Bugün örnek veriyorum granit istediğin zaman bile mezar alırken fabrika bir ay sonraya sana randevu veriyor. Hem bir zaman geçmesi bekleniyor hem başka bir şey derken bir yandan da şimdi şurayı değerlendirmiyor insanlar. 10 ay önce annesi vefat etti. Ve 10 ay önce annesi vefat ettiği yerde yani bir erkek kardeş önce anneyi sonra kız kardeşini kaybediyor süreçte. Elbette yapma ve yaptırılma süreci başlanıyor. Hatta dediğim gibi yani o gün çok eş zamanlı oldu. Tam işte üzerinden birkaç ay geçtikten sonra zaten yapma süreci başlatıldı. <laughs> Haber çıkınca sağ olsun bize fabrikada erken granitlerimizi <laughs> gönderdi. Sipariş verildi. Ya burada akışta aslında hiçbir problem yok. Yani şöyle bir durum var. Yani benim bana gelmesi çok normal. Onu anlıyorum. Çünkü göz önünde taraf olan taraf benim.
Artık birlikte özdeşleştiniz çünkü.
Yani bu çok normal. Ben bunu ya fakat bana tuhaf gelen taraf şu. Ya niye değerlere ve yaşanan doğru şeylere bakılmıyor da insanlar bir yandan böyle bir şey olamaz, olmamalı diye bir neden arayacak konuları aramaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Burası biraz sıkıntılı benim baktığım açıdan. Çünkü şimdi güzel bir şeyin olması insanların ya da güzel bir şey yaşadığın zaman hayatta bu güzelliği aslında daha çok beslememiz ve geliştirmemiz lazım ki o güzelliğin var olduğuna inanarak kendi hayatımızda da olma ihtimalini görürüz. Yani sen çok iyi bir haberci olduğun için ben bunun güzelliğini takdir edersem eğer iyi bir haberci olabilmekle alakalı kendime motive ederim. Ama seni kıskanmaya başladığım zaman ya da kendi eksikliklerime neden bulacak? Yani bu böyle olmaz, habercilik olmaz, zaten kamerayı yanlış tutuyor, bilmem ne falan filan, soru sormayı bilmiyor dediğimde ister istemez ben kendi gelişim sürecimi kapatırım.
Zaten soru soramıyor. <chuckles> Ne güzel bir bakış açısı bu ya.
Şimdi dolayısıyla bu kapatmanı o yüzden mesela Billur da her şeyin güzelliğini besler anlatırdı. Mesela diyor ki ne kadar güzel kız der, ne kadar güzel yapıyor, ne kadar güzel sunuyorsun der. Ya da seni görüp çok beğendiği zaman ya ne kadar tatlısın, ne kadar iyisin, gel sana sarılayım der. Çünkü güzel güzeli arttırdıkça beslenip büyüyorsun. Neyi büyütürsen bakarsan onu büyütüyorsun. Güzelliğe bakarsan güzellik büyütülüyor. Kötülüğe bakarsan kötülük büyütülüyor. Dolayısıyla hani bu ben de hep şeyi söylemeye çalıştım. O gün de sana anlattığım konu oydu. Ya yaşarken asıl yaptıklarımız çok daha önemli. Ne olur buna önem verelim ve güzeli büyütelim. Tabii ki bir sürü hata olabilir. Şimdi ben gidip tek başıma mezarı yaptırmaya kalksam yani hukuki olarak suç.
Bir kez Mezarlıklar Müdürlüğü de buna izin vermez.
Düşünsene, yapamam ya. Mümkün değil ki. Zaten benim öyle bir şey yapma yetkim yok. Ama ne oluyor? İşte hadi yapalım. İşte bugün yap. İşte zaten bir süreç geçiyor. Şimdi bak şuna varım. Bir sene geçer işin içerisinde. Çünkü yani bazı süreçlerde yok. Toprağın çökme süreci, yapma süreci, yaptırma süreci gibi konular var.
Hı hı hı.
Ondan sonra çıkar, hadi yine anlarım ama daha çok tazeyken hani ya buradan Daha güzel haber yapılmasını açıkçası tercih ederdim.
Art niyetli bir haber diyelim.
Ama işte o gün sana da hani röportajda hani anlattım.
Hı hı. Evet.
Ya çok, ya tabii ki şöyle şey hani tatlı değil ama yani çok da problem mi?
Üzücü olmuş.
Değil, çünkü şöyle bir şey var ya, ben 14 senemin her gününde ne yaptığımı, nasıl yaşadığımı o kadar biliyorum ve vicdanım orada o kadar rahat ki yani hani tabii ki böyle bir şeyin hani ya hep güzelde kalalımı ben de istiyorum hepimiz açısından.
Hı hı.
Hani insanlarla da hayatımda da haber yapılan kişilerle de, ama bunlar hani olabiliyor. O yüzden çok çok fazla kafaya takıp ciddiye almadım diyeyim. Çünkü zaten bir yandan da orada benim bir kendi sürecim de var. Yani hani çünkü onu yaşamak.
Evet.
O yüzden mesela oralarda da içsel olarak çok düşünmeye başladım konuları. Acaba dedim başka şeyler, yani içsel olarak yanlış yaptığım, işte daha doğru yapılması gereken şeyler var mı yok mu diye hayatta daha tekamül için neler olabilirdi falan filan ama sanırım o Sırat Köprüsü sorgusundan doğru geçtiğimi içsel olarak düşünüyorum. Çünkü bir şeyim, kabulüm ve rahatlama dönemim var açıkçası.
İyi ki geldin.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Verdin.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel onurlandırdın, çok güzel anlattın. Çok teşekkür ediyorum.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.